Canderi Çanta Ankara Çadır Modifiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Ee, modifiyesini yaptığımız bugünkü e, çadırımız beş nokta iki e, modeli dediğimiz Decathlon'a ait bir çadır modeli. Ee, büyük bir model. Taban ölçüleri e, üç altmışa e, dört altmış şeklinde. Yani tabanı için dört metreye beş metre taban çadırı e, kullandığımız bir çadır. E, büyük bir çadır. Kullanım yönüyle de e, birçok yönden avantaj sağlıyor. E, eksikliklerinden dolayı bazı modifiye işlemlerini gerçekleştirdik. E, bu haliyle e, kış kullanımına e, uygun hale gelmiş oldu. E, istenirse yaz kullanımında da tabii ki kullanılabiliyor. Şimdi e, modelimizde yaptığımız modifiye işlemleri neler? Onları anlatalım, gösterelim. E, öncelikle çadırımızın e, tabanı açıktı. Taban e, kaplaması yaptık. Tabanı komple fermuarlı yaptık. E, fermuar e, üzerinden de su almasın diye üzerine kenar eteği eklemesi de yaptık. Şimdi e, taban fermuarlı olduğu için şöyle kapımızın altından e, bir fermuar geçti. Çift taraflı fermuarla kapımızı, orijinal kapımızı buradan açtığımızda tabanına eklediğimiz şu çift taraflı fermuarla kapımızı şöyle buraya dibe kadar açabiliyoruz arkadaşlar. Daha da ileri gidiyor. Çünkü e, çadırımızın tabanını tek bir fermuarla buradan başlayıp diğer taraftan ve kapı kenarında bitirerek tamamlamış olduk. İsterseniz çift taraflı fermuarı şöyle kapatarak kapı altını komple kapatabiliyoruz arkadaşlar. Şuradan da çift taraf fermuarımızı yürüttüğümüz zaman bu kapımız şu şekilde kapanmış oluyor. Yani hiçbir şekilde kenarlarında vesaire açık kalmıyor. Taban komple sinekten, böcekten vesaireden e, izole edilmiş oluyor. Şimdi çadırımızın diğer yanlarında yaptığımız e, işlemlere de geçelim. E, taban çadırının e, şu ön kısmı ayakkabılı kısmı veranda şeklinde e, kalsın diye bu şekilde ayarladık. Şu e, alanlara, şuralara çivi çakarak tabanı daha gergin bir vaziyette kullanabiliyoruz. İçeride toz toprak taşımamış oluyoruz. Şimdi çadırımızın yan tarafına geçelim. Buradaki P V C üzerine e, baca çıkışı uygulaması yaptık. Buradan e, bacamızı açıp şöyle katladığımız zaman Buradan borumuzu içeriden e, çıkardığımız zaman sobamızı içeride yakabiliyoruz. Yine içeride anlatacağım onları da. E, burada yine ön bilgi olarak vereyim. Şuralara e, e, bacağı bağlamak için D halka dediğimiz uygulamalardan yaptık. Bunlarla buradan çıkan boruyu e, buradan sabitleyip e, bu şekilde burada kullanabiliyoruz. Şimdi e, yine iç kısımda e, D halkalar var. E, iç kısımda da şurada çanta klipsleri var. Bu klipslerle e, içeri yanmaz kumaş montajı da yapabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar ayrıyetten çadırımızın arka tarafında bir e, kelebek havalandırma mevcuttu. Şimdi tabanı kapatıp kelebek havalandırmayı kapatmadığımız zaman buradan yine sinek böcek girişi olacaktı. Biz de hem e, bu kelebek havalandırmaya sineklik eklemesinde hem de fermuar eklemesinde bulunduk. Kışların isterseniz şuradan eklediğimiz fermuarla kapatarak burayı e, tamamen kapalı hale getire-, getiriyoruz. Şu orijinalinde olmayan e, sinekliği de buraya eklemiş olduk. Şu şekilde kurarken e, toz toprak ister istemez bulaşıyor. Şuradan da şöyle kapattığımız zaman burayı tamamen e, rüzgara, soğuğa vesaire hepsini e, izole etmiş oluyoruz. İstediğimiz zaman da dediğim gibi şurayı şöyle açıp şuradaki e, şeylerle, kancalarla gerdirerek havalandırmayı sağlayabiliyoruz ya da açık şuraya toplayabiliyoruz. Şöyle şu şekilde topladığımız zaman bu sineklikten e, içeri hava girişini sağlamış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi arka e, tarafta anlatacağım. Şuradan göstereyim. Kendi orijinalinde e, yan taraflarında on beşer santimlik etekler var, bunu biliyorsunuz. Tabanını şu etekler kendi orijinalinde var olan şu gri şeklindeki etek kısmı da bizim eklediğimiz. Şimdi tabana fermuar eklediğimizde şuradan giden fermuar kısmı burada açıkta kalıyor. İster istemez yağmur yağdığında buradan su alma ihtimali oluyor. Biz de e, bunu yukarıdan kayan yağmuru fermuardan uzaklaştırmak için öndekine benzer kenar eteği eklemesi yaparak bu şekilde çözmeye çalıştık. Bu e, komple buradan başlıyor. Arka kısım iç odanın olduğu alanı komple etrafını dolanıyor. Şu şekilde yana geçiyor. Şöyle. Yine e, çadırımız büyük bir çadır olduğu için e, iki yanında arka kısımlarda kelebek havalandırma olduğunu söylemiştim. Buraya da yine kelebek havalandırma için fermuar ve sineklik uygulamasında bulunduk. Şurada fermuarımız.
Fermuarı şöyle açtığımız zaman alt kısımdan sineklik çıkıyor. Eğer buraya e, sineklik eklemesi de bulunmasak içeride e, otururken ışık vesaire yaktığımızda buradan sinek böcek girişi yine olacaktı. O yüzden onu önlemiş olduk. Hem de e, yaz aylarında havalandırma imkanı sağlayacak bize. İsterseniz bu şekilde burayı e, açık veya kapalı kullanabilirsiniz. Şimdi çadırımızın sol yanına e, geçelim. İçeriden e, sineklik tarafı şöyle. Şimdi ben e, içeri geçip yine anlatacağım. Bu e, sineklik kısmının üst tarafındaki örtünün şuradan hava girişleri olduğu için buraya şöyle tam buradan itibaren bir cırt eklemesi yaptık. Örtüyü buraya komple yapıştırarak şuradan hava girişini kesmiş olduk ki içeride ısı e, tutmak için. Yine e, bu çadırımızda şöyle alt köşede eğer görünebiliyorsa göstereyim. Şuraya elektrik girişi ekledik. Üzerine fermuar gizlemeyle kapattık. Buradan açtığımızda fermuarımız içeriden açılıyor. Buradan kablomuzu e, sokup elektriğimizi içeri taşıyabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi çadırımızın içine doğru gidelim. Şöyle bir kapımızı açayım ben. Büyük bir çadır olduğu için e, gayet e, güzel, kullanım açısından da kalabalık aileler için uygun bir çadır. Yani iç, iç kısmını bu şekilde de e, boş kullanabilirsiniz veya iç çadırını da takıp bölmeleriyle kullanabilirsiniz. Şöyle içeri geçtiğimizde taban e, komple oturduğu için herhangi bir yerinde bir potluk yok. Gayet güzel e, üzerine oturdu. Şimdi içeri geçelim şöyle. Çadırımızın baca çıkışının, yani soba kuracağımız alanı e, görelim burada. Şuralara şöyle cırt eklemesinde bulundum ben. Ee, dışarıdan istenirse müşteri kendisi buradan çizdiğim çizgiler üzerinden şu dibe kadar kesitleri oluşturuyor. Kesitleri oluşturduktan sonra örtüyü bu şekilde kapattığımız zaman dışarıdan, yani boruyu kur, buraya sobaya kurmamız için şurayı açıyoruz. Aşağı sarkıtıyoruz. Buradan borumuzu dışarı çıkartarak rahat bir şekilde içeri gözükmeden içeride sobamızı kurabiliyoruz. Veya şu şekilde burayı komple açarak şöyle aşağı indirip buraya sobamızı kurabiliyoruz. Şimdi yanmaz örtüyü takayım ve onu göstereyim.
Burada e, yanmaz soba örtüsü e, kullandık. Şuraya demonte hale getirmek için klips eklemesinde bulunduk. Sobamızı kuracağımız alana bunu bu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Sonrasında klipslerin e, halatlarını yukarı doğru çektirerek şöyle bacamızın altına kadar şöyle ayarlıyoruz. Bu şekilde. Bunu e, sobanın altına uygun şekilde serip sobamızı buraya yerleştiriyoruz. E, bu da e, yanmaz kumaş olduğu için çadırdaki e, yanıkları önlemeye yönelik bir uygulama oldu. Şöyle gösterelim. Şu şekilde. Yine kelebek havalandırmanın içeriden görüntüsü bu şekilde. E, arka kısımda şurada bir havalandırmamız daha vardı. Kapak ekleyebilirdik ama dışındaki kısmı buraya kapattığı için buraya kapak eklemesi yapmadık. Çadırımızın tam tepesinde iki tane büyük yüz beşe e, yüz otuz yedi santim büyüklüğünde iki tane sunroof var arkadaşlar. Bu sunrooflar içerideki ısıyı komple çekip alabilecek büyüklükte e, sunroof. İçeriği kapattığımız zaman mesela buralar açık kalmış olsa buralardan e, hava çıkışlarının e, çıkışı nedeniyle içeride ısı tutamayız. O yüzden buraya şu şekilde bir e, kapak eklemesinde bulunduk. İstediğimiz zaman bu kapağı şöyle açıp düzgün bir vaziyette böyle katlıyoruz arkadaşlar. Şimdi şuralara eklediğimiz cıpslar vasıtasıyla bunu yukarı sabitleyip kullanım açısından herhangi bir e, bize rahatsızlık vermeyecek şekle getirip burayı açık hale getirebiliyoruz. Yaz kullanımlarında mesela bunu açık e, kullanabiliriz ama kış kullanımlarında buraları eğer kapatmazsak içeride ısı tutmamız çok mümkün değil. Yine e, açık haliyle ve kapalı haliyle sunroof'u gördünüz tam tepede. Yine karşıda e, sineklik üzerine eklediğimiz cırtı da göstereyim ben burada. Şuraya eklediğimiz cırt vasıtasıyla buradan e, yaz kullanımlarında burayı açıp şöyle şu şekilde havalandırma sağlayabiliriz. Kış kullanımları için de yine burayı kapatıp cırtımızı komple buraya sabitledikten sonra içeri hava girişini kesmiş oluyoruz arkadaşlar şu şekilde. Şöyle bitmiş oluyor.
Çadırımızın e, ön kapısını kapatayım. Şu şekliyle e, bir de iç kısmını gezelim. Sonra e, çadırımızın iç odasını takarak son haliyle de nasıl olduğunu görebiliriz. Bu şekilde. Şimdi e, fermuarlı yaptık tabana.
Dediğim gibi şurayı da kapatarak tam bir izolasyon sağlıyoruz.
Şu şekilde çadırımızın altı komple kapanmış oldu. Kapı tarafı burası. E, sineklik tarafı ve arka kısım bu şekilde. Şimdi e, videomuzu biraz duraklatacağım. E, iç çadırı kurup tekrar devam edeceğim. Evet arkadaşlar, e, çadırımızın iç odasını ve tabanını taktım. E, bu çadırımızda iki tane e, oda var. Ortadan bölme şeklinde. Şuradan e, açtığımızda bir tane odasını kullanabiliyoruz. Yine buradan açtığımızda da ikinci odasını kullanabiliyoruz. İsterseniz e, çadırın iç odasını şöyle bakın, orta kısmında bir tane e, ayırma bölümü var. Orada fermuarlı, fermuarını açtığınız zaman tek bir oda halinde burayı e, kullanabiliyorsunuz. Çok geniş bir e, yatma odası oluyor. E, aile çocuklarıyla birlikte burada kalabilir. Yine çadırımızı şöyle kapatalım. Şu şekilde. Şu alanda mesela e, oturma alanı, burada oturulup şurada da sobamızı yakıp e, keyifli bir kamp yapabiliriz çadırımızda. Modifiye yönüyle e, çadırımızda birçok değişiklikte bulunduk. Bu yönüyle e, daha kullanışlı, daha konforlu bir kamp imkanı sunacak bizlere. E, o yüzden modifiye e, işlemlerini uyguladık. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımızı takip edip bizlere destek olursanız daha fazla kamp sever arkadaşlarımıza ulaşma imkanımız olur. E, herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.